Hızlı yaşamak için ne yazık ki cepte para yok be. Baş parmağı kaldır. Bu zafer her zaman bizim ye. İşte buradayım köpekler. Karşınızda dirildim ye. Çevrem tarafından sert bakışlar seziyorum ye. Sen her gün ölürken ben gülüyorum ye. M R hazırda bekliyor onları öldürmeye. Dur Mehmet kardeşim. Sakin ol azıcık be. Tüm tak toplanıyor onları öldürmeye. Geçemezler hiçbir zaman M R Timi. Sikeceğiz yakında hepsini. Teker teker. Yeah. M R of Kingdom. Yıkılmaz krallık.
Bana bir bakın legalim yolla bir cigara. Atarım tutarım sokarım olurum nirvana. Kaçarsın tutarım koşarsın edersin altına. Yo yaklaşma bana bak bakarsan sıçarsın altına. Yo kaç kere diyeceğim yapmayın etmeyin diye. Sizden adam falan filan olmaz diye. Karakteriniz boş hepsi bok gibi diye. Kralınız varken oturun yoksa yersiniz diye. Yo. Yo. Burası Murder of Kingdom. Ya. Yeah.